Evet. Dayak yemişim. Evet, ben katıksız bir malım. Tükürdüm lan. O kadar kaydı aldım. Video kaydını almayı unutmuşum. Sıkıntı yok, tamam. Neyse, anlatacağım size neler yaptığımı. Şimdi öncelikle iki tane transfer yaptık. Bu iki transferden biri yorumlarda yazılan. İki kişi yazdı zaten. Heh, burada Arda Güler. İlk transferimiz bu. Belirli çok fazla para vermedim. beş milyon falan maksimum vermişimdir. Diğer transferim de Moukoko. Gayet ucuza geldi. Hızlı bir oyuncu. Forvet oyuncusu. Koşabilir. Kanat da oynayabilir. Gayet güzel. Sol ayaklı bir de. Gayet güzel transferler olduğunu düşünüyorum. Ve bir tane maç yaptık. Bunları anlatmak zorundayım çünkü ne yaptığımı. Bir tane de maç yaptık. <laughs> Bence müthiş bir maçtı. Gayet heyecanlı, güzel bir maçtı da. altı beşlik Gaziantep maçı. altı beşlik maç mı olur abi? on bir gollü maç mı? Kaç kere gördünüz on bir gollü maç? Gezal bu maçta hat-trick yaptı. Öyle başka da verebileceğim bilgi yok. Devam ediyorum abi o zaman. Evet bak burada Gezal Gaziantep karşısında hat-trick yaptı. Bunun da bilgisini veriyor. Hadi bakalım. Gene transfer tekliflerinizi yazın da yani artık transfer dönemi bitecek siz yazana kadar. Yazın ya.
Ne olur ne olur.
Oğuzhan Akgün sözleşmesi bitiyordu. Direkt kabul ediyorum ya. Siktir git. Montero'da teklif geldi. Montero da gidiyor. Şunu şöyle. Ne oldu lan? Cutscene girdi. Aa. Yolcu ediyoruz. Kim lan bu? Oğuzhan Akgün bu değil. Yani gerçekte bildiğime göre. Resmen kovduk adamı ya. Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz. Kurtulduk pezevenkten. Kim gitti onun haberini ver bana. Berkay Vardar'mış onu. Ben de diyorum kim bu? Kiralamıştık bunu. Tamam abi. Geri gelecek. Niye şey yaptık lan? Üzdük adamı. İki sezonda takım ortalama yaşını yirmi dokuz yaparak tecrübe düzeyini arttır. Daha fazla kadro derinliği gerekli. Diyorsun ki orta sahaya bir tane oyuncu lazım diyorsun. Bakacağım. Gerçekten lazım mı? Delali, Fernandez, Salih. Orta sahada Arda Güler var. Atiba var. Gayet iyi bence. Atiba, Arda Güler. Necip bile var. Kerem Atakan Keskin de var. Yeter abi. Fazla bile. Hadi. Ben cimri adamım, öyle her şeye para harcamam. Gayet güzeliz, hoşuz. Şimdi kim gitti? Gene anlayamadım. Montero, Montero'ya benziyor. Emre Bilgin'miş. Çok güzel sallıyorum ya. Fiyat reytingi bence A. C. İyi fiyat tabii iyi lan. İdare eder. Görüşmeler sırasında daha talepkar olaydım beş yüz elli bin euro daha fazla. beş yüz elli bin euronun da lafına düşme lan. Gene biri gidiyor. Kim gidiyor? Montero gidiyor büyük ihtimalle. Montero veya bu Montero. Buna, buna, buna eminim artık. Bulls diye yolladık Acun'un takımına Montero'yu. iki milyon avro, euro neyse. Kötü görüşme mi? Görüşme sırasında daha talepkar iki milyon euro daha fazla. Ulan tamam hadi cahillik diyelim, bilmiyordum. Tamam abi, ilk şeyin günahı olmaz, sıkıntı yok ya. Altyapı biri mi geldi? Suzuki'yi yukarıya alabilirim ama çok da iyi değil ya. Abi elli sekiz iyi değil ki yani. Sivas, Sivaslıyım, elli sekiz güzel rakam ama yani. Evet, Kayserispor'la ligin ikinci maçına başlıyoruz abi. Adamımız yorgun. Salih Uçan'ı yorgun gördüm ben mesela. Salih yerine oraya Atiba Hutchinson'la başlarım. Kadromuz gayet iyi. Yerinde gayet güzel kadromuz. Dünya klasında maça başlıyoruz, hadi bakalım. Dünya klasını aldım bu arada, bunu söyledim mi bilmiyorum ama geçen maç profesyonelde dünya klası. Eğer bu da kolay gelirse biraz daha yukarı alacağım artık. Gezal maça asıyor. Gezal geçen maç hat-trick yaptı. Görmeniz tabi. <laughs> Ulan ah ulan mallık. Görmeniz tabi ama adam hat-trick yaptı. Bu adam işin ustası ya. Evet maça başladı. Ya şu FIFA antrenörü kapat Allah için. Bir daha gösterme şunu. İşimize dert oldu ya. Maça Kayserispor başladı. Başarılar Beşiktaş. Şu odaklanma ayarlarını da kapatmak istiyorum da nereden kapatacağımı bilmiyorum. Delali. Delali önündeki boşluğu kullandı. Delali.
Gidiyorum bütün.
Korner. Nasıl ya, o kadar kötü mü vurdun? Bomboş adam. Masuaku Ramazan. Vurdu Ersin. Verdi Weghorst'a. Weghorst. Oynadı Ghezzal'a doğru. Raşit Gezal. Gezal.
Verdi. Kim lan bu? Enkudu. Delali. Verdi. Ghezzal. Açtı ortaya ön direkte Enkudu. No. Penaltı mı, ne oluyor lan? E, e, Delali arkada alkışlıyor. Bu el değil ki ama şuraya çarpmış lan şöyle. Ghezzal topun gerisinde. Ghezzal. Raşit Ghezzal. Götünü sik. Gol kralı olacaktım bir de. üç gol attırdık sana geçen maç. Weghorst bile kullanmıyor penaltıları. Gördük kullandığını, nasıl kullandığını da gördük. Takımı çıkartmıyor Kayserispor'u. Delali. Weghorst verdi. Raşit Ghezzal. Gedson verdi. Masuaku açtı ortayı. Weghorst kaleci Bayazıt. Olmuyor. Baba yapamıyorum.
Baba yapamam.
Koş. Atlama atıyor. Masuaku koş. Hayır hayır hayır. hayır. İçeri tut, içeri lan. İçeri tut. Hayır hayır. Sayıs, Sayıs bravo Sayıs. Olmaz, yemez. Ersin, Ersin bravo. Lan ne oldu, parmağımı kapattım. Ersin bravo be. Masuaku. Enkudu. Delali. Delali verdi. Raşit Ghezzal. Beşiktaş deniyor deniyor olmuyor. Verdi. Ghezzal. Açtı ortayı. Takım arkadaşlarıyla seviniyor. Beşiktaş taraftarları sevinçli. Atiba verdi burada Ghezzal'a. Ghezzal açtı ortayı. Weghorst ön direkte vurdu gelişine ve gol. Delali verdi Enkudu. Weghorst çekti, vurdu Weghorst dışarıya. Verdi Sayıs. Sayıs ya. Son. Rozier açtı ortayı. Ghezzal vurdu Delali. Delaklım, delaklım. Kayserispor kalecisi üzgün. Edson açtı orada. Rozier açtı ortayı. Kale defansın da bir hatasıyla birlikte Delali bitiriyor. Enkudu verdi Masuaku. Delali kaleci Bayazıt. Gedson ne oluyor hoca, bir şey yok. Kim yaptı faulü? Lan ne oluyor? Beşiktaş taraftarları mutlu. Deplasmanda iki sıfır. Mükemmel bir skor. İkinci yarıya Beşiktaş başladı. Hadi bakalım. Weghorst verdi Ghezzal'a. Raşit Ghezzal kaleci Bayazıt. Lan yemiyor bu amına koyayım. Atiba. Enkudu. Enkudu Bayazıt. Ya ye artık ye anan. Son. Aşağıdaki Rozier'i gördü. Rozier. Rozier açtı lan. Rozier açtı ortayı. Weghorst.
Eğilmesin, aldırma kartal.
Oyuncu değişikliği yapalım artık. Masuaku'yu yormuşuz biraz sanki. Masuaku Umut Meraş yapalım. Helali yerine de Arda Güler alalım. Weghorst yerine de Moukoko'yu alıyorum. Moukoko yeni transferim. Saiss yerine de Tayyip Talha'yı alayım. Bunlar tecrübe kazansınlar diye alıyorum. Heh, Redmond'u da alabiliyorsam alayım. Kaç tane değişiklik hakkım var lan? Oyuncu değişiklik haklarımızı kullandık. Dakika altmışta. Ghezzal. Moukoko.
Moukoko kaleci Bayazıt. Girdiği gibi şutunu çekti Moukoko. Arda Güler. Arda Arda sol ayak mı sağ ayak mı? El. El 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 olmuş. Evet. Raşit Gezal. Hiç vurmayı bilmiyorum bu arada. Gezal. Gezal. Ona mı? Karı mısın oğlum sen? O nasıl şut? Redmond'a doğru. Redmond. Redmond gidiyor. Redmond. Çekti. Verdi. Arda Güler. Direkten döndü. Ananı Arda. Ulan Arda. Golünü attım. Ama Thiam yeni mi girdi lan? Ulan oğlum adamı ilk on bir oynatmanız lazım. Mensah. Mensah gidiyor. Mensah. Tayyip Talha. O nasıl kayış? Kontra atak lan. Moral bozmak yok çocuklar. Moral bozmak yok. Öndeyiz. Sakiniz. Gezal. Rachid Ghezzal. Gezal gidiyor. Arkada. O açtı. Lan Arda. Verdi. Gedson. Verdi Moukoko.
Allo baby, kilo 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 in şimdi.
Redmond. Redmond. Verdi. İlk maçı ilk golü. İkinci de olabilir. Redmond verdi. Moukoko, Moukoko vurdu, golünü attı. Beşiktaş üç bir önde. Gene ters otuz bir oldu. Gezal.
Kilo kilo kilo
Arkaya doğru açtı ortayı. Atiba. Bu adam aynı ben dedem. Redmond. Arda Güler. Arda. Neyse kazandık. Sakinim Arda'cığım, sakinim. Beşiktaş dört bir kazanıyor. dört bir böyle. Küfür bu dört bir dört bir. Maç sonu röportajımıza katılalım abi. Evet, evet gayet iyi oynadığımızı düşünüyorum ben. Rakibimize tavsiye, e, rakibime tavsiye tekrar denesinler. Her zaman denesinler. Aynısını yapmalarını öneririm. Sıkı çalışsınlar. Beşiktaş'tan bir takımını iki kere yenemezsiniz. Kayserispor bize bir kere kazanmış. Ne zaman onu bilmiyorum ama bir ara kazanmış. E, daha farklı kazanmalıydık. Bir sürü atak bulduk. Değerlendiremedik. Daha farklı kazanabilirdik ama dörtte iyiydi abi. dörtte az değil yani. Şimdi. Atiba ilk golünü atmış bu sezonki, gayet iyi abi. Atiba abi dede ne haber? Tamam hocam kendimi göstermeden başarılı teşekkür ederim. Sen oynamazsın diyor. Olağanüstüsün, mükemmelsin abi. Eyvallah Atiba'cım, eyvallah. Sen böyle oyna niye benim ya? Oyunun zorluğunu bir tık arttıracağım. Bir tık deneyeceğim abi. Denemek denemekten zarar gelmez. Efsanevi alıyorum. Çünkü Kayseri'ye dört atmam, gerçekte dört atamıyoruz ya. Heh, yetenek avcısı raporu. Aa bak genç çocukları buradan çalıyorduk, doğru. Bu iyi, bunu alalım. Bu altmış dörtlük iyiymiş. Gel altmış, altmış sekiz sen olursun. Alalım, en kötü çıkartabiliyoruz ya. Değil mi? Adnan Şahin şey değil mi lan? Enis Kirazoğlu'nun şeyindeki. Evet, İstanbulspor'la maçımız var. Atiba Hutchinson ne diyor? Son zamanlarda iyi forma kıyafeti. Umarım İstanbul... Aa, bak Atiba bak yani Salih varken, genç dimaları varken seni oynatmam. Düşüneceğim diyeceğim ama büyük ihtimalle oynatmayacağım seni. Tamam böyle çıkacağım. Kadroda bir değişiklik yapmayacağım. Efsanevi zorlukta hadi bakalım. Rachid Ghezzal son üç maçta dört gol atmış. Bir tane de penaltı kaçırdı, unutmayalım. Müthiş taraftar karşısında maça başlayan İstanbulspor. Bakalım efsanevide nasıl oynayacağız? Gedson Rozier'i gördü. Rozier verdi. Gedson. Gedson Fernandes olmadı. Weghorst lan. Orada Weghorst'u pek beğenmiyorum açıkçası. Aşırı beğenmiyorum. Moukoko yerini alabilir bak. Daha iyi oynarsa tabii. Gedson Weghorst'a doğru. Weghorst.
Weghorst. Laf attım, attı golünü. Weghorst güzel bitiricisin ama yavaşsın, ağırsın. O yüzden Moukoko gibi hızlı dimallar lazım. Kiralıksın zaten. Siktir bok gideceksin diğer sene. Abaja, Abaza, Abaza sandım. Sakin, yapma yapma. Oh, baskı sonuç getirdi. Gezal, Gedson, Enkudu verdi. Weghorst, Weghorst yine attı. O kadar laf attım, gene attı. Ona göre ben laf atmıyorum, tamam. Weghorst ikinci golünü atıyor. O <laughs> dakikada ya. Bu dakika çok komik, ben güldüm. Ay suç benim, suç benim, hata benim, suç benim. Kurdum bırak. Tamam lan, malmış. Verdi. Ya bitirme, burada bitirme. Gole gidiyorum ya. Beşiktaş maça başladı. İkinci yarı yar. Pardon. Adamlar bak. Topa sahip olmaları onların da yüksek. Onların da yüksek değil, onların yüksek zaten. İşte Beşiktaş şu anda lan. Şöyle çıkarttı. Ethemi vurmazsın oradan. Hop hop hop. Demedim. Hayır. Hayır hayır. Ananın üzerine geliyor. Üzerine götünü. Rezillik. Yemin ediyorum rezillik. iki sıfırdan üç ikiye nasıl getirebiliyorsunuz ya? Evet. E, üzgünüz tabii ki. Gors ne diyorsun? Heh, ne diyorsun? Hocam maçlar aldığınız kararları bazı kendini fazla büyütmeden. Hayırdır? Senden büyük ben varım ben. Kimsin sen? Pezevenk.